Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. bir dolar T L, gram altın, ons altın ve borsa değerlendirmesiyle beraberiz. Gerçekten çok zor günler geçiriyoruz. Geçtiğimiz hafta kapanışta özellikle borsada sert satışlar vardı. Bunların neden olduğuyla ilgili bunları anlatacağım arkadaşlar. Bu arada kanalıma destek olmak adına videomu beğenir ve abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar isterseniz Cuma gününden başlayalım. Cuma günü borsada bir düşüş olmuştu. Biliyorsunuz bunu herkes Mehmet Şimşek'in istifa ettiğine ve bu istifanın işte kabul edilmediğine yormuştu. Fakat durum öyle değilmiş arkadaşlar. Böylece bunu da anlamış olduk. Ne zaman anladık? De bir akşam kararnamesiyle bunu anladık. Resmi gazetede yayınlanan kur korumalı mevduatla ilgili bir tebliğ vardı ve bu tebliğde borsanın neden düştüğü ortaya çıktı. Demek ki birileri bunu daha önceden haber almış, fiyatlamış. Özellikle bankacılık endeksinde şiddetli düşüşler vardı. Bunun nedeni de buymuş. Her zaman söylüyorum ya, eğer bir olay olacaksa, şiddetli bir düşüş ya da işte sert bir yükseliş varsa bu bir haber çıkacağı anlamındadır. Çünkü her şeyin haberini ilk önce borsa alır arkadaşlar ve bunu fiyatlar. Hiç affetmez yani. Siz anlamadan, bilmeden, siz de pozisyon almadan borsa bunu fiyatlar. Şimdi buradan ne anlamalıyız? Hani hep diyoruz ya, dolar T L kuru sabit gidiyor, işte basamaklar şeklinde ilerliyor, dur git modeli var, işte merdiven modeli var. Her ne derseniz deyin. Uzun süredir de biliyorsunuz yirmi yedi seviyesinde devam ediyor. Geçtiğimiz hafta yirmi yedinin biraz üzerine çıkmasına izin verildi. Şimdi artık kura müdahale etmek için yeterli rezerv yok ya da başka bir deyişle artık rezervlerin kullanılması istenmiyor Merkez Bankası tarafından. Çünkü rezervleri sat sat nereye kadar? Çünkü özellikle Ekim ayından itibaren ciddi bir döviz ihtiyacı doğacak Merkez Bankası'nın ve bunu da dikkate alarak işte böyle bir karar verildi. Kur korumalı mevduattan işte uzaklaşmakla ilgili. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından bankaların menkul kıymet tesisi uygulamasında yapılan değişiklik ile vadesi gelen kur korumalı mevduat hesaplarını standart T L mevduata dönüştürme hedefi getirildi. Eğer ki bu hedefe uymazsa bankalar, yani hedeflerini tutturamazlarsa bankalar ek menkul kıymet tesisine mecbur olacak. Yani düşük faizli e, tahvil almak zorunda kalacaklar. Şimdi biliyorsunuz e, bankaların mevduat faizleri ortalama, hepsinin ortalamasını alırsanız yüzde yirmi yedi gibi bir mevduat faiz oranı var. Şimdi kur korumalıdan, o kaymaklı kadayıftan gelip de insanlar kur korumalıdan çıktım yüzde yirmi yedi faiz ver, ben işte artık T L mevduata geçeceğim demez. Bunun için ne olmalı? En az kırk beş elli gibi bir mevduat faizi olması gerekiyor ki işte o zaman belki büyük bir kısım kur korumalı mevduat yatırımcısı faize geçebilir. Tabii bu da bankaların bu faiz oranlarını yükseltmesiyle birlikte kullandıracağı kredilerin faizlerini de arttırmak zorunda kalacak bankalar. Bu da krediye ulaşmak zaten zordu. Ulaşılsa bile maliyeti çok yüksek olacak. Bunun getirisinin ticari kredilerde nasıl olacağını da ilerleyen günlerde bakacağız. Ayrıca yine resmi gazetede yayınlanan tebliğe göre de döviz mevduatına uygulanan zorunlu karşılık oranları artırıldı. Vadesiz, ihbarlı ve bir aya kadar vadeli döviz hesapları için zorunlu karşılık oranı yüzde yirmi dokuz oldu. üç ay, altı ay ve bir yıla kadar vadeli döviz hesabı zorunlu karşılık oranı yüzde yirmi beş oldu. bir yıl ve daha uzun vadeli döviz hesabı zorunlu karşılık oranı ise yüzde on dokuz oldu. Burada da anlayacağımız şey arkadaşlar, Merkez Bankası brüt döviz rezervlerini arttırmak için bu kararı almış olmalı. E zaten e, biliyorsunuz arkadaşlar, işte ihracatçıdan e, gelen e, zorunlu döviz karşılıkları, e, şu aralar canlı olan turizmden gelen döviz gelirleri ve şu anda da artırılmış olan vadeli döviz hesapları için zorunlu karşılık oranları e, Merkez Bankası'nın brüt rezervlerini arttırmasında e, katkı sağlayacak. Bu da kuru belli ölçüde, belli bir seviyede tutmak açısından Merkez Bankası'nın elini güçlendirecek. Fakat dediğim gibi bunun çok uzun vadeli olabilirliği olmadığı için e, alınan kararla kur korumalı mevduatın e, bir an önce yavaş yavaş da olsa e, tasfiye edilmesi kararlaştırılmış olmalı. Çünkü döviz kurunun artması zorunlu. Belki bunu ekonomi yönetimi de biliyor ama e, döviz kurunun artması kur korumalı mevduattaki yükü oldukça yükselttiği için e, bu da istenen bir şey olmayacaktı ve böyle bir karar alındı. Zaten Sayın Mehmet Şimşek'in e, bu kur korumalı mevduatla ilgili çok çekinceleri vardı. Belki de yapmak istediği pek çok şeyi e, bu kur korumalı mevduat yüzünden yapamıyor diyebiliriz. Bu yüzden e, özellikle bu uygulamanın hem sonuçlarını gördükten sonra hem de e, bundan sonraki ek kararların ne olacağı bu önümüzdeki hafta belli olur. Baktıktan sonra e, yirmi dört Ağustos'taki Merkez Bankası faiz kararında ne yapacak ona bakacağız arkadaşlar. E, faiz kararını maksimum iki yüz elli baz puanla yirmiye çıkarması bekleniyor. E, bir sürpriz olabilir mi? Bana sorarsanız bir sürpriz olacağını ben düşünmüyorum. Ama sonuçta benim e, söylememle olacak bir şey değil. Ben sadece kendi fikrimi söylüyorum. Maksimum iki yüz elli baz puan bir faiz artışı olacaktır diye düşünüyorum. Bunun akabinde de döviz kurunda e, enflasyonun bu kadar çok artmış olmasına karşılık ve her geçen gün aylık zaten yüzde ona yakın açıklanmış bir enflasyon rakamı var ve kur e, günlerdir, haftalardır bu seviyede tutuluyor. Acaba yine böyle devam edecek mi? Çünkü ilk defa üç yeni başkan yardımcısı var Merkez Bankası'nda. Bunların etkisi ne olacak? Döviz kuru nereye gelecek? Dediğimiz gibi kur korumalı mevduattaki yükü arttırma e, ihtimalini de göz ardı etmemek lazım. Buna rağmen kurda nasıl bir hareket olacak? Bunu da görmekte fayda var.
Kur korumalı mevduatla ilgili yeni alınan kararı e, açıklamaya çalıştım. E, nedir, ne değildir, getirisi ne olabilir? E, Dolar T L'den bahsettik. Dolar T L'de e, istenilen şekilde belki de kur korumalı mevduattan dolayı yukarı yönlü hareket etmesine izin verilemiyor. Bundan söz ettik. Peki bu kur korumalı mevduat kararı borsada nasıl bir etki yaratacak? İsterseniz altına geçmeden önce bir de buna bakalım. Şimdi borsada bankacılık sektöründe yoğun satışlar vardı. O yoğun satışların dediğim gibi daha önceden haber alınmasına bağlıyorum ben. Pazartesi nasıl bir açılış olacak? Acaba çok sert düşüşler mi olacak? Yoksa normal yatay bir seyir mi olacak? Yukarı yönlü bir hareket mi olacak? Şimdi bankacılık endeksi başta olmak üzere sert satışlar olabilir. Yatırım tavsiyesi olmadan. Fakat her zaman söylüyordum arkadaşlar. Yakın stoplarınızı ihmal etmeyin. Eğer beni sürekli izleyen arkadaşlarım varsa şu anda yakın stoplarınızı eksik etmeyin. Düştüğü zaman yeniden alırsınız. Bir alım fırsatı olur diye. İşte o zamanlardan biri geldi. Çünkü borsalar haber akışlarına bağlıdır arkadaşlar. Bir haber çıkar. Borsa o haberi siz zaten duymadan önce borsa duymuştur ve düşer ya da tam tersi olur. Borsa çıkar. Bu yüzden borsada yatırımcıysanız her zaman hazırlıklı olmanız lazım. Her zaman bir T L veya kısa sürede T L'ye dönecek varlıklarınız olması gerekir ki düşüşlerden faydalanasınız. Her zaman borsa yükselmez. Sonsuza kadar yükselmez. Hep çıkıyor borsa. Söylemiştik, tehlikeli sulardayız. Her an her şey olabilir diye. Düşüşlerde de her zaman e, düşmez. Bir düzeltmedir. Derindir, normaldir ama bir düzeltme olur. Bu düzeltmeden sonra tekrar yukarı yönlü hareket eder. Hiçbir şey sonsuza kadar düşmez. Önemli olan yatırımcının buna hazırlık olması, hazırlıklı olması. Düşerken de hazırlıklı olacaksınız, çıkarken de hazırlıklı olacaksınız. Dediğim gibi bir hafta belki on gün, önümüzdeki hafta tamamı ve bir sonraki haftanın yarısına kadar böyle bir piyasada bir oturma beklentisi olabilir. Fakat yine de T L'nin dövize kaymaması, eldeki likit T L'nin dövize kaymaması, altına kaymaması için işte kamu bankaları aracılığıyla, varlık fonu aracılığıyla alımlar gelebilir ve borsa bir seviyede tutulması sağlanabilir. Çünkü şimdi özellikle fiyatların çok şiştiği, karlılıkların çok arttığı durumlarda özellikle büyük yatırımcılar, küçük yatırımcılar, orta ölçekli yatırımcılarda ciddi karlılık seviyeleri var ellerindeki hisse senetlerinde. Böyle bir düşüş olduğunda abicim bu daha da düşer, ben hemen bir karımı alayım, atayım cebime, düşerse alttan alırım deyip e, kar realizasyonlarına giderlerse bu sefer düşüşler derinleşebilir. Bunu da arkadaşlar önlemlerinizi alın. Artık nasıl bir önlem alacaksanız onu da almanızı öneririm. Ya, yani şunu söylemek istiyorum yatırım tavsiyesi olmadan, eğer ki karlılıkları çok yüksek elinizde hisse senetleri varsa bunları satabilirsiniz, çıkabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi asla değildir. E, çıkabilirsiniz, yarısını satabilirsiniz veya hiç satmazsınız. Ben uzun vade Yatırımcıyım, düşer sonra gene çıkar dersiniz. Çünkü borsada hala iyimserlik e, tarafımız yüksek. E bir de bu kur korumalıdan çıkan mevduatın e, faizler yeterince cazip olmazsa bir kısmı dövize, bir kısmı altına, bir kısmı borsaya gidebilir. Fakat kur korumalı mevduat yatırımcısının profiline bakarsanız fazla riski sevmeyen, ben ne zaman ne para alacağımı bileyim diyen bir yatırımcı kitlesi var arkadaşlar burada. Bunların da riskli pozisyon alması, atıyorum işte borsaya gitmesi ya da kripto paraya gitmesi yüzde olarak öyle çok büyük yüzdelerde olmayacaktır. Bunu da e, ifade edeyim. Arkadaşlar hem global riskler, şimdi gram altından bahsedeceğim. Hem global riskler, Amerika Birleşik Devletleri'nde piyasanın hala canlı olması, e, alım gücünün hala yüksek olması, belki yapmaz dediğimiz yirmi beş baz puan faiz artışını Fed'in Amerika Birleşik Devletleri'nde yapması olasılığını oldukça arttırdı Kasım ayı gibi. Fakat ilave bir artış daha yapar mı? Bu da dillendiriliyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz ay e, enflasyon oranlarında bir artış olmuştu. İlk defa beklentiler artış yönündeydi. Bu ay, yani önümüzdeki ay Temmuz ayı enflasyonunun Temmuz ayı enflasyonunun da beklenenin üzerinde gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Bu da Fed'in bir faiz artışı, en azından bir faiz artışı daha yapması konusunda elini güçlendiriyor. Bu da ons altının üzerinde baskıyı arttırıyor. Ons altın bin sekiz yüz seksen dokuz dolar, bin sekiz yüz doksan bin sekiz yüz altmış takip ettiğimiz seviyelerde. Ben bin sekiz yüz altmışlara kadar geri çekilmesini bekliyorum. bin sekiz yüz altmışlar civarında tepki alımlarıyla önümüzdeki hafta onsun toparlanması olası ihtimaller dahilinde. Dolar T L'de de yirmi yedinin üzerine bir miktar çıktık. yirmi dört Ağustos'taki e, faiz kararının açıklanmasından sonra dolar T L'de bir miktar daha yukarı yönlü hareket bekliyorum. yirmi sekiz seviyesi gibi. E, bu bile tatmin etmeyecektir ama ihracatçının e, özellikle telaffuz ettiği otuz üç otuz beşli seviyeler olmasa da bir miktarda olsa bir fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Fakat gerçekten ihracatçının eli çok zor durumda. Sattığı ürünlerin iç piyasada tedariği konusunda artan fiyat artışları ve enflasyonla birlikte aynı maliyetleri bir önceki ürettiği ürünü tekrar üretemeyecek aynı fiyata ve bu da fiyatlarının artırması sonucu yurt dışı pazarlarda rekabet gücünü azaltacak. Hem Avrupa'da hem Amerika'da hem İngiltere'de artık enflasyonun yapışkan hale geldiği konuşuluyor arkadaşlar. Bu yüzden faizlerin ya yatay olarak devam edeceği, bir süre daha artacağı, belki de bunun çok uzun süre devam edeceği konuşuluyor. Böylelikle ülkemizde de ihtiyacımız olan dövize ulaşmak o kadar kolay olmayacak. E, ulaşabilsek de bayağı maliyetli olacak. Çünkü herkes parasının değerini korumak, enflasyonla mücadele etmek için çaba sarf ediyor. Jeopolitik riskler de oldukça fazla. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşı başka yerlere evrilecek gibi duruyor.
Özellikle Putin'in açıklamaları var. Savaş başka ülkelere de yayılabilir türünde açıklamaları var son günlerde. Bunlar hiç hoş şeyler değil. Bu jeopolitik riskler de e, özellikle dolar endeksinin güçlenmesine neden oluyor. Çünkü güvenli liman olarak, e, güvenli liman olarak altında yok mu? Evet, altın da güvenli liman. Fakat birinci öncelik e, dolara verildiği için, çünkü hem rezerv para hem de faiz getirisi var. Bu yüzden ons altında düşüş yönlü hareketleri kısa bir süre daha göreceğiz. Fakat sonrasında tepki alımlarıyla hem de jeopolitik riskler nedeniyle ons altında da yukarı yönlü hareketler kısa sürede başlayacaktır, yatırım tavsiyesi olmadan. Toparlayacak olursak borsada temkinli hareket etmemiz gerekiyor. E, düşüşlerin nereye kadar evrileceğini bilemiyoruz. Fakat e, bir süre daha düşüşler görülebilir. Dediğim gibi farklı destekler, alımlar gelebilir. Özellikle kamu bankaları, e, varlık fonları, bireysel emeklilik fonlarından alımlar gelebilir. Endeksin ortalamada bir yerlerde kalması, çok fazla düşmesi engellenebilir. Bankacılık endeksine dikkat diyorum. E, aynı zamanda holding hisselerine de bir miktar dikkat etmekte fayda var. Ons altında düşüşler bir süre daha devam edebilir. Yani bin sekiz yüz altmışlara kadar düşüşler derinleşebilir. Gram altında da bir süre yatay seyir devam edebilir. Fakat gram altında şöyle bir şöyle bir avantaj var arkadaşlar. Eğer fiziki altın tutuyorsanız elinizde fiziki altın bin yedi yüz T L'nin üzerindeydi kapalı çarşıda Cuma günü kapanış sırasında bin yedi yüz on gibi e, satış, bin yedi yüz gibi de alış vardı. Eğer ki fiziki altın tarafındaysanız biraz daha şanslısınız diyebilirim. E, makas özellikle bu son altınla ilgili uygulamalardan sonra fiziki altınla işte bu tabela e, fiyatı arasındaki farkın açıldığını söyleyebiliriz. elli altmış lira gibi bir fark var kapalı çarşıyla resmi kur arasında. Bunları da söyledikten sonra arkadaşlar gerçekten çok karışık günlerden geçiyoruz. Artık elle tutulur bir şey kalmadı. Fakat e, özellikle dolar T L'nin ucuz olduğunu, tabii ki bununla birlikte Euro'nun, sterlinin de ucuz kaldığını, gram altının alım fırsatı olduğunu söyleyebiliriz. Bildiğiniz gibi gram altının hem ons tarafı hem de T L tarafı var. Bu yüzden e, yatırımlarımızı gram altında değerlendirmek isabetli olabilir. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Son gelişmeleri özetlemeye çalıştım dilim döndüğünce. Kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Önümüzdeki hafta hepimiz için sağlıklı, karlı ve mutlu olsun dileklerimle. Hoşça kalın.